Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünyanın en iyi haberini size vereceğim Brawl Stars oynayanlar için. Haberler kısmına tıklayınca bakalım ne geliyor. Bakın burada kutular var. Görüyorsunuz. Başlamasına yirmi sekiz saat otuz, yirmi üç dakika. Kutular geliyor tekrardan. Yuhuu. Şimdi arkadaşlar bunu YouTube'dan da göstereceğim size. YouTube'a geçeyim. Arkadaşlar şuradan aboneliklerden bulalım. Dur ya. Şurada olur. Bir dakika. Şuna şuraya gelelim. Brawl Stars diyorum bakın. Ay bu değil. Bakın görüyorsunuz.
Oh hey, didn't see you there. If you're wondering why we're sat on this sofa next to a time machine, make sure.
Bak görüyorsunuz bu fragmanı. Arkadaşlar biz bunu zaten önceden düşünmüştük. Şu yüzden bakın. Brawl Stars'ın kanalına giriyoruz ya, buradan oynatma listeleri diyorum. Brawl Talk. Burada bakın. Brawl Talk yeni aşamalı mod diyor. Burayı başa saralım.
It, it's Brawl Talk! A weird cupid from the swamp.
A little K-pop singer.
Bakın.
Sands of Time skin.
Şimdi
Ragnarok skins.
A new ranked mode.
bakın.
With a new star drop.
A new solo mode, new hypercharges, and more.
Bir dakika burasını geç. Bekleyeceğiz. Bekliyoruz şimdi. Bakın burada zamanı geri sarma olayı var. Görüyorsunuz zaten. Bakın burada onu kurtarıyor ve aşağıda zaman geriye sarılırken mega kutu gösteriliyor gördüğünüz gibi ve kırık. Ve şimdi buraya geliyoruz. Şimdi yeni Brawl Talk'a. Bakın burada.
Oh hey, didn't see you there. If you're wondering why we're sat on this sofa next to a time machine,
Bakın zaman makinesi. Yani demek ki zaman makinesiyle kutulara geri döneceğiz. Bence şöyle bir şey olabilir, benim tahminim şu şekilde arkadaşlar. Neydi onun ismi? Bu Brawl Stars'a beta için bir etkinlik gönderilecek ve kutular da o zaman eklenecek. Sizce nasıl olur? Yorumlara bekliyorum size. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz.